Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Overtrip Airdrop'undaki en son gelişmeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Proje en son hatırlayacağınız üzere sezon bire giriş yapmıştı ve ondan sonrasında çok da bir gelişme olmamıştı. Normalde dün bunun videosunu çekecektim ama bugüne, yani şu an bulunduğumuz saat itibariyle Overtrip'in oyunu resmi olarak Epic Games üzerinde yayınlandı. Hatta şuradan da göstereyim. Epic Games üzerinden şu an indirip oynayabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Ee, şu an şey doğrula diyor da neyse, önemli değil, boş verin bunu. Ee, bu şekilde indirip oynayabiliyorsunuz ve şu anda bir Play to Earn airdrop'u da başladı. Zaten birazdan bahsediyor olacağım. Bizler zaten sezon sıfır ve sezon birden e, sosyal farm kısmına katılmıştık ve şu anda bize bir adet BattlePass veriyor ve bu Battle Pass'i alarak direkt olarak sezon iki içerisinde, yani bu Play to Earn airdrop kısmında ekstra avantaja sahip olabiliyoruz. Normalde dediğim gibi videosunu dün çekecektim. Şurada birkaç tane görev vardı, bilerek yapmadım, videoda beraber yaparız diye. Ama e, bugün kapatmışlar. Sezon bir kapanmış. Ben de bu görevleri yapmadığımla kalmış oldum. Yazık olmuş oldu. Neyse. E, çok fazla ben ne yalan söyleyeyim Overtrip'i farmlamamıştım. Zaten görüyorsunuz e, az bir şey farmlayıp bırakmışım. Çünkü e, sonrasında hani işte bloktur, paramdır, çok güzel dağıtımlar yapmayınca sosyal farm birazcık öldü diyebilirim. Dolayısıyla çok fazla devam etmemiştim. Ama bakalım bu puanlarla neler kazanacağız. Zaten zaman içerisinde görüyor olacağız. Burada bir tane BattlePass var dediğim gibi. Ee, öncelikle bunu claimleyeceğiz. Ben e, eğer hala katılmadıysanız linkleri açıklamaya bırakıyor olacağım. Katılabilirsiniz ama şu anlık sosyal farm kısmı bitti. Sezon ikiye geçiyor olacağız. Onu da birazdan gösteriyor olacağım. Şimdi bu Battle Pass'i bir claim edelim. Claim dedikten sonrasında e, X üzerinden e, beğenmemizi, takip etmemizi falan filan istiyor. E, bunları büyük ihtimal yapmasak bile veriyordu. Aynen öyle. Overtrip'in kontrol mekanizması olmadığı için direkt olarak confirm dediğinizde şunların hepsini onaylayacak ve buradan claim butonunu aktif ediyor olacak. Tabi sistem yavaş işliyor olabilir. Onda yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi onayladı. Claim now diyeceğiz ve bu şekilde gördüğünüz gibi BattlePass claim edilmiş oldu. Ondan sonrasında Battle Pass'i claim ettiğim için bana bir şey verdi. Ayrıca bir tane de referans kodu verdi. Bu referans kodu ne işe yarıyor? Şuradan Battle Pass'i claim etme sayfasına girdiğinizde, şu an maalesef geri e, dönemiyorum ama e, claim etme sayfasına geldiğinizde e, heh, şöyle bir enter code kısmı var gördüğünüz gibi. Bu kısma girebiliyorsunuz bunu ve yani şu an mesela ben tekrar heh, geldi buraya. Şu kodu oraya girmenizi istiyor ve girdiğinizde de ekstra bir puan muan bir şey alıyorsunuz herhalde. Şurada yazıyordu. Şu an yazmıyor ama e, e, girdiğinizde sanırsam siz ekstra elli puan alıyorsunuz. Size bu kodu veren kişi de ekstra elli puan ve, e, alıyor diye hatırlıyorum. O yüzden kodu açıklamayı bırakıyor olacağım. Hani bedavadan elli puan almanızda fayda var diye düşünüyorum. Hem bana da katkıda bulunmuş olursunuz. Ayrıca Battle Pass'i paylaşarak da e, şey yapabiliyor musunuz? E, yüz puan daha alabiliyor musunuz? Alalım bedava puanı, niye kaçıralım durduk yere.
E, bunu da bu şekilde yapmış olduk. Ondan sonrasında artık sezon birde kapandı ve sıra artık sezon ikiye geldi. Ki şuradan airdrop sürecine baktığımızda e, toplamda yirmi beş milyon adetlik bir trip token ödül havuzu var. Bunun e, bir kısmı e, şuraya gidecekmiş, bu tam ne bilmiyorum. Bir kısmı sezon bir kullanıcılarına gidecekmiş. Bir kısmı da sezon bir ve e, erken aşama, yani sezon sıfır sanırsam. Yok, Play to Earn diyor, pardon. E, Play to Earn yani bu şu an bizim e, olduğumuz sezon iki kısmına e, verilecekmiş. Gayet güzel diyebilirim. Ki en çok miktarda zaten Play to Earn kısmına ayırmışlar. Bizler zaten sezon bire katılaraktan ekstra bir ödül havuzuna dahil olmuş olduk. E, ayrıyeten Play to Earn havuzuyla beraber de ekstra ekstra bir ödül havuzuna dahil olmuş olacağız. Bu da bizler için gayet güzel diyebilirim. Burada da yazıyor, sezon ikiye geçmeden öncesinde sezon birden Battle Pass'inizi mutlaka alın diyor ki buraya yeni kayıt olan kullanıcılar alabiliyor mu alamıyor mu bilmiyorum. Sizler kayıt olup mu görüp yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü bizler zaten bu projeye önceden katıldığımız için erken katılmışsa durumundayız diyebilirim. Ee, şimdi buradan görevler var. Gördüğünüz gibi görevleri klasik oyun görevleri. İşte oyuna giriş yap, oyunda kill al, oyunda e, suda yüz, sniper'la kill al, e, ne bileyim e, rifle dediği neydi o ağır makine var ya, e, tüfek tüfekle e, şey al, kill al, e, tabancayla kill al, e, pompalıyla, shotgun'la kill al, e, mil dediğini bilmiyorum. E, işte headshot at diyor ve e, enemy'ye yani şeylere hasar ver diyor. elli kişiyi vurmanıza hasar vermenizi istiyor vesaire vesaire. Bu şekilde oyundaki görevleri tamamlamanız gerekiyor ki e, Overtrip yanlış hatırlamıyorsam bir Battle Pass tarzı bir oyundu. Dolayısıyla bunu yapmanız gereken şey, açıklamaya ben oyunun linkini de bırakırım. Epic Games üzerinden direkt olarak e, oyunu indirebilir ve oynayabilirsiniz. Bu şekilde e, şey yapabilirsiniz. E, buradan airdrop'u da kasabilirsiniz. Buradan e, oyundakiyle buradaki hesabınızı eşleştirmek için de Create Game Account dedikten sonrasında buraya e-mail adresi yazmanızı istiyor. Buraya Epic Games'te kullandığınız mail adresinizi yazmanızda fayda var. Ben normalde kanalda kullandığımla orada kullandığım farklı olduğu için şu an normalde kullandığımı yazıyorum ve submit diyorum. Ondan sonrasında buradan bir hesap oluşturmanızı istiyor. Ee, buradan e, şifrenizi ve tekrar şifrenizi girmenizi istiyor. Girelim hemen. Şifrenizi girip e, submit dedikten sonrasında email linked successful dedi. Ondan sonrasında dediğim gibi e, oraya girdiğiniz e-mail ile beraber Epic Games'inizdeki e-mail aynı olursa herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. Sonrasında oyunun giriş ekranları büyük ihtimalle şifrenizi sorar ve bu şekilde girerek e, direkt olarak oyunu eşlemiş olursunuz. Bu şekilde buradan yaptığınız görevlerden de otomatik olarak puan kazanıyor olursunuz. Buradan kazanacağınız puanlar zaten burada görünüyor. Misal e, bir oyun oynadığınızda on puan kazanıyormuşsunuz. yüz oyun oynadığınızda bin beş yüz puan kazanıyormuşsunuz ki bu puanlar oldukça güzel diyebilirim ve ödül havuzu, buradaki ödül havuzu daha fazla olduğu için de ekstra daha güzel diyebilirim. Ayrıca buradan her gün giriş yaptığınızda size belli miktar puanlar da veriyor. Bu yedi gün boyunca giriş yapınca mı beş bin puan veriyor yoksa her gün mi veriyor bilmiyorum ama zaten bunu zaman içerisinde görüyor olacağız ki her gün giriş yaptığınızda veya işte şuradaki görevleri tamamladığınızda otomatik olarak kendisi algılayıp zaten puanları sizin hesabınıza yansıtıyormuş. Bu şekilde diyebilirim. Buna da katılmanızda fayda var. Hani şu an bu videoda oyunu indirip de kurmadır, şey yapmadır, bunlarla boş yere uğraşmayacağım. Bir saat oyunu indirmesini bekleyemem. Ama ben büyük ihtimalle gün içerisinde zaten e, boş vakitlerinde açıp e, birkaç farklı rastgele oyun oynuyorum. E, onun yanlarına bunu da eklerim. Hani Battle Pass, e, şey Battle Royale tarzı bir oyun yanlış hatırlamıyorsam. Eğer çok da böyle bir sistem gereksinimi yoksa indiririm. Kenarda günde bir iki tane oyun oynar, üç beş puan kazanır. Buradaki airdrop'tan da pay alıyor olurum. Tabi balinalardan bize kalır mı orasını Allah bilir ama Overtrip projesinin çok fazla ön planda olmadığını düşünecek olursak iş yapabilir mi? Evet, yapabilir. Hazır Play to Earn kısmı gelmişken de bizlerin de katılmasında fayda var diye düşünüyorum. Ee, airdrop bitiş tarihi yanlış hatırlamıyorsam tam vermemişler. Aynen öyle. Airdrop bitiş tarihi şu an tam manasıyla belli değil ama büyük ihtimalle listeleme ile beraber bizlere airdrop veriyor olacaklardır diye düşünüyorum. Ee, o zaman genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu şekilde diyebilirim. Bütün linkleri, her şeyi açıklamalara bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.